Bismillahirrahmanirrahim değerli arkadaşlar. Birinci öğretim D sınıfından herkese selamlar olsun ve kameraman arkadaşımız Havva'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi bu kitabımızın Silsiletü'l-Lisan'da malumunuz. Tabii ki detaylı zaten şeyleri var, metin okumaları var. Onlara bakabilirsiniz. Ayrıyeten bu videolarda biz şu an kaçıncı ünite? Dördüncü kitabın dördüncü ünitesindeyiz şu an. Konu başlığımız ne? Es-sıhhatu, sağlıkla ilgili metin. Burayla alakalı bütün işinize yarayacak olan kelimeleri, kalıpları, fiil harfi cerleri vesaireleri eş anlam, zıt anlam çıkarmaya çalıştım. Hızlıca başlayalım. Şimdi burada öncelikle şöyle kalıp olarak da isterseniz ezberleyebilirsiniz. Musabun bi. Bu arada mus'abla karıştırmayın. O farklı bir şey, o isim. Bu da musabun bi. Şöyle not alacağız. Hastalık ve benzeri bir şeye yakalanmaktır. Musabun bil humma geçmişti kitabımızda. Mustelkiyen ala ile kullanılır. Sırt üstü uzanmak demektir. Hatırlarsanız feraahu mustelkiyen ale serir diye metinde geçmişti. İdafeten ila, buna ek olarak, buna ilaveten. Darar ala, hatırlarsanız sigaradan bahsederken idafeten ila dararihi alel femi vel esnani diye geçmişti. Darar ala. Yencehu fi, lakinnel kalil yencehu fi zalik diye son metnin son kısmında ancak çok azı bunu başarmaktadır diye geçmişti. Necaha fi. Geldik buraya yine esabe yusibu isabe bi, bu fiilin musabun bi fiilinin mazi, muzari ve mastar hali isabe bi, hastalık ve benzeri bir şeye yakalanmak diye çevirebiliriz. Şu fiil önemli. Sebbebe yusebbibu fiili yusebbibu televvusel hevai diye metinde geçmişti. Doğrudan mef'ul alır. Bakın harfi ceri yoktur. Sebep olmak, neden olmak. Ethera yuethiru fi ya da alayla kullanılır. Kitabımızda fi olarak geçmişti. Ragibe fiili yergabu, iki tane harfi ceri var. Rağbet fiile olursa istemek, an ile olursa bakın önemli, istememek olur. Se'ele yes'elu an, hatırlayın ve yes'elûneke anil enfal ya da amme yetesâelun diye se'ele an ile kullanılır. İktarabe yakteribu minle kullanılır. Vaktarabe minhu, ona yaklaştı diyordu metinde. Zehebe yezhebu ila ile kullanılır, bir yere gitmek. İbtaade yebtaidu an ile kullanılır. İktarabenin de zıt anlamlısı bu arada. Nesaha yensahu bi ve nesahani et-tabib bi tenavulil fevakihi vel hadravat şeklinde metinde geçmişti. Tavsiye etmek falan anlamında. Müfret cemilerden neşat, neşatat. Kitabımızda İnsanın neşatul insan diye geçmişti. Yani zindeliğini, aktifliğini etkiler falan demişti. Neşat, neşatat. Faaliyet anlamı da, aktivite anlamı da var. Fakihetun çoğulu fevakihtir. Şimdi burada ise bunlar zıt anlamı, eş anlamı bunlar. Zıt anlamlar. Yu'zi, yufidu, zarar veriyor, fayda veriyor. Gıyab, hudur, bununla alakalı defterul gıyab vel hudur diye bir ifade göreceğiz birazdan. Yani gıyab bulunmamak, gelmemek. Yani nerede olduğunu soruyordu falan. Niye gelmediğini soruyordu. Hudur katılmak zaten, gelmek. Se'ele ecabe, se'ele sormak, cevaplamak. Vecede bulmak, fekade kaybetmek. İntiha bitiş, iptida başlangıç, başlamak. Dehale harace, bunlar da zıt anlamlı. Kalıp ifadelere bakalım. Defterül gıyab vel hudur arkadaşlar yoklama defteri için kullanılıyor. İntihâ'ud devam mesainin bitmesiydi metinde geçiyordu. Selleme ala selam vermek. Afakallah Allah şifa versin demektir. <clears throat> Geçmiş olsun da diyebiliriz. El at'imetul mekşufe işte açıkta satılan yemekler. Etemennâ leke şifâ el acil, acil şifalar diliyorum demek. Saratanur ri'eti akciğer kanseri. Yevmus sebti geçmişti metinde. Bu pazar günü demektir. Yevmul hamisi bu da perşembe günü demektir arkadaşlar. Burada da yine taamun fasidun hatırlarsanız bozuk yemek demektir. La be's aleyk yani iyisin, bir şeyin yok, iyi görünüyorsun gibi çevirebiliriz. Hel kabelte tabibe doktora gittin mi diye çeviriyorum. Yecibu aleyke en kalıp ifade gereklilik bildiriyor. Kesir min kalıp ifade. Thuluthu sükkanil alem dünya nüfusunun üçte biridir. Kale yekulu inneyle kullanılır. Televvüsül hevai hava kirliliği. Burada da kesir min eş anlamlısı el adid min ya da el mezid min de olabilir. Bu kelime kitabımızda böyle geçmedi ama adeten dersem eş anlamlısı galiben olur. Bu da kalil min, kesir min zıt anlamlı yine kitabımızda geçiyordu. Tabi kitapta adetun seyyiyetun kötü bir alışkanlık diye bahsetmişti. Son olarak da fiil harfi cerlerden yine orada da yer kalmadığı için buraya aldık. Şa'ara yeş'uru bi hissetmek. Vasale yasilu ila daha önceden de geçmişti. İla ile kullanılır. Ulaşmak belaganın eş anlamlısı diyoruz arkadaşlar. Bu ders de böyleydi. Dördüncü kitabımızın dördüncü ünitesinin bütün etkinliklerinde böylelikle kelimelerini, kalıplarını vesairelerini çıkarmış olduk. <clears throat> Bugünlük bu kadar. <clears throat> Tahtayı komple istersen bir çekebilirsin. Ben veda edeyim. Allah'a emanet olun. Ma'asselame. Tahtayı komple alabilirsin önce.